Bahr kavramı. Bahr kelimesi genişlik ve açık yüzlülük demektir. Denize bahr denmesi onun genişliğinden ve enginliğinden dolayıdır. Bahr, ister tatlı ister tuzlu olsun çok su anlamına gelir ve kara parçası kelimesinin karşıtıdır. Bu kelimenin aslı yarmak demektir. Su, kara parçasını yardığı için bu isimle adlandırılmıştır. Eski Arap şiirlerinde de Fırat Nehri için bahr kelimesi kullanılmıştır. Büyük, tuzlu sulara, denizlere bahr denmesi yaygındır. Mecazi anlamda ise çok bilgili, saygın kişi demektir. Bilindiği gibi Türkçemizde de çok bilgili insanlar için derya gibi adam deyimi kullanılmaktadır. Bahr kelimesi Mûsâ ile ilgili olarak şu ayetlerde geçer.
Bakara Suresi ayet 50, A'râf Suresi ayet 138, Yûnus Suresi ayet 90, Tâ-Hâ Suresi ayet 77, Şu'arâ Suresi ayet 63, Duhân Suresi ayet 24.